Herkese yeni bir video ile merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nur Köroğlu. Beni daha önce görmeyenleriniz ve bu videoyla görenleriniz varsa onlara her zamanki gibi ayrıyeten içimden gelerek hoş geldiniz diyorum. Bu kadar enerjik olmamın bir sebebi var. Sizinle makyaj yapmayı çok seviyorum ve bu biliyorsunuz ki şu an gördüğünüz üzere bir makyaj videosu olacak. Benimle hazırlanın videosu çekiyorum. Hazırlanmam lazım. Bunu neden sizinle yapmayayım ki diye düşündüm. Sizi yine yakına almam lazım. Odamın şeklini değiştirdim bu arada. Böyle bayağı hoşuma gitti burasının böyle olması. Şimdi hemen hazırlanmaya başlamam lazım. Kuaförden geldim. Özlem ablacığım kaşlarımı böyle bir güzel aldı, doldurdu. Şu an <laughs> kaşlarım boyanmış bir şekilde, yani onu söyleyeyim. Çünkü kaşlarına ne yaptın gibi ya da işte bizi kandırıyor ya kaşlarını boyamış çıkmış vesaire demenizi istemem. Onu önceden belirteyim. Sizi şimdi yakınıma almam lazım her zamanki gibi makyaj videosu olduğu için. Evet, bu şekilde daha iyi. Şimdi kollarımı göstereceğim size, bakın. Görünüyor mu? Durun bir göstereceğim. <laughs> Kollarım bu şekilde. Bunu görenleriniz de korkmasın. Ne yapalım? Alerjik bir bünye olmasaymışız. <laughs> Bu kolum da aynı şekilde. Şimdi hemen onu da açıklayayım. Saçma sapan ya benim aptallığım. Benim şimdi ağdaya alerjim var, tamam mı? Ben bunu biliyorum yani. Yurtta kaldığım süre zarfında böyle kızlar yaparlardı kendileri. Ben de özenirdim ya ben de yapayım falan diye. Ondan sonra her yapmama da kollarında bu gördüğünüz kabarcıkların çok çok daha büyükleri bacağımda olurdu böyle <laughs> falan. Böyle kızlar dehşete düşerlerdi. Ne yapıyorsun, yapma, bu ne hal hani falan gibisine. Ya biliyorum yani ağdaya alerjimin olduğunu artık biliyorum. 23 yaşında kabullendim. Ondan sonra yani çok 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 uzun süredir de yapmıyorum zaten. Şu an lazer falan filan var hani. Gerek olmuyor. Kardeşim masanın üzerinde bırakmış. Ben de gördüm. İçim bir şey gıdıklıyor böyle. Yahu yapma işte, alerjim var, yapma. Tuttum kollarıma yapası. <laughs> Bunu da niye size anlatıyorum yani, neden sizinle paylaşıyorum? Yani hiç hiç fikrim yok. Öyle anlatmak istedim. Hani kollarımı falan görürseniz demeyin ki bu kız ne yapmış kendine. O yüzden anlatma gereği duydum <laughs> kollarımın. Bu yüzden böyle arkadaşlar, dostlar. Yani bir şey alerjiniz varsa kabul edin ve yapmayın benim gibi. Neyse, bu konuyu da burada kapatalım. Utanç verici rezilliğimi. Şimdi hazırlanmaya geçelim istiyorum. Böyle bugün biraz kalıcı, hani oldukça kalıcı olmasını istediğim bir makyaj yapmak istiyorum. Sonra saçlarımı da yapacağız. Hatta ve hatta giyinmiş halimi de göstereceğim size. Baya böyle baştan sona hazırlanacağız. Saçlarım nemli. Şuraları falan kendi çapında kurumaya çalışıyor. Saçlarım böyle bir kalsın.
Başlayalım.
Hani aklımda böyle bir makyaj stili var.
Hani
Böyle kahverengi tonlarında falan bir şeyler istiyorum ama yine de bana belli olmaz biliyorsunuz. Şöyle yaparım deyip sonu başka yere gidiyor. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Haydi hemen başlayalım.
Şöyle geyiklerimizi de takalım. Maalesef elimde şu an nemlendiricim yok. Yani evet, yüzüme Arkonem kullanacağım. Neden yok derseniz elimdeki bütün ürünleri bitirdim. Sizinle bir bitenler videosu çekmek istiyorum. Bitenler ve memnun kaldıklarım, kalmadıklarım. Hani bununla alakalı bir sohbetle birlikte video çekmek istiyorum. Bu nedenle bitenleri biriktiriyorum. Sonrasında yenisini elbette ki deneyeceğim sizin için. Hani böyle bitenlerin aynısından değil de daha farklı ürünler deneyerek size videolar çekmek istiyorum. Sizin yerinize hani ben deneyeyim mantığıyla yine her zamanki gibi aslında. Yani öyle bir video çekmek istediğim için sizin yerinize incelemek istediğim ürünlerimi sipariş ettim. Gelmelerini bekliyorum. Onlar geldikten sonra ben de ürünlerime kavuşacağım ve hani Arkonem gibi nemlendiricilerle cildimi nemlendirmek zorunda kalmayacağım İnşallah. Gelen ürünleri de yine tabii ki dediğim gibi sizinle inceleyeceğim. Zaten sizin yerinize incelemek için o ürünleri öncelik olarak ben kendim deneyimleyip size de videosunu çekmek istiyorum. Biliyorsunuz beaulis ürünlerinde vesaire ya da Görkütü ürünlerinde almayanlar için o ürünleri de incelemiştim. Sizin yerinize ürün inceliyorum yani. Sipariş ettiğim markadan da ürünlerim geldiği andan itibaren sizin için bir inceleme videosu çekeceğim. Sonrasında memnun kalırsam onunla alakalı tabii ki yine başka videolar çekerim. Cildim şu an baya böyle sivilceli. Bakın görüyorsunuz. Şimdi ben YouTube yapmaya başladığımda o makyajı, bu makyajı, şöyle, şu, bu falan çekiyorum. Tamam bu makyaj videoları ve hani bir sorun yok yani. Seviyorum, zevk alıyorum. Sonra bir yerden sonra baktım ki hep böyle makyaj, makyaj, makyaj. Evet, makyaj çekiyorsun ama makyajı nasıl temizliyorsun? Hangi ürünler kullanıyorsun? Yani makyaj yapmaya özen gösterdiğin kadar cildini temizlemeye de özen gösteriyor musun? Gibi gibi sorunlar oluşmaya başladı benim aklımda. Bu sorunların oluşmasına sebep olan şey de cildimin bu kadar bozulması. Cildim bu kadar bozulunca yahu dedim yani neden bu kadar bozuluyor? Sonra dedim ki Gizem habire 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 makyaj çekiyorsun ama hiç cildine gereken önemi veriyor musun? Sadece süslüyorsun, güzelleştirmek için elinden geleni yapıyorsun ama temizlik anlamında da aynı şeyi yapıyor musun? Cildine iyi davranıyor musun? Bunları düşündüm ve bunun cevabının maalesef hayır olduğunu buldum kendi içimde. Dolayısıyla bunun için elimden gelen her şeyi yapmaya karar verdim. Çünkü moralim gerçekten bozuldu. Ben bu işi yapmayı seviyorum. Size bir şeyler çekmeyi ya da bunu bir iş olarak ya da size çekerek paylaşmasam da kendi hayatımda da böyleyim. Farklı makyajlar denemek, işte makyaj yapmak, bunlar benim sevdiğim şeyler. Ve bunun için de cildime, yüzüme güzel bir cilde ihtiyacım var. Ben ona iyi davranmazsam o da bana iyi davranmaz. Cildime gereken önemi vermeye çalışacağım. Cilt bakımını da aynı zamanda dengede tutmaya çalışacağım yani. Hani bu videolarla birlikte cilt bakımına da gereken önemi göstereceğim. Bu videolarıma gittiğinizde göreceksiniz.
Hiç böyle değil cildim yani. Gereken ürünleri cilt tipime göre böyle uzunca bir araştırma yaptıktan sonra ürünlerimi seçtim. Bu fondötenimle başlıyorum. Sizinle dırdır yaparken cildim de nemini aldı. <laughs> Neyse şunu hemen şöyle. İnsan gerçekten bu hayatta neye ağırlık gösterirse o ağırlığın karşılığını alıyor. Mesela güzel makyaj yapmak mı istiyorsun? Buna birazcık ağırlık gösterdiğinde, bununla alakalı araştırmalar yaptığında, el tekniğini geliştirmeye çalıştığında vesaire, hani azıcık üstüne düştüğünde bunu beceriyorsun. Yani karşılığını alırsın yani, anladın mı? Mesela bir çiçeğe çok ilgi göster. Onu büyütmek için, güzelleştirmek için biraz ağırlık göster. Ondan karşılığını alırsın. O çiçek gerçekten güzel bir şekilde açar. Ondan sonra bu hayat böyle, enerjini neye verirsen ondan karşılığını mutlaka ve mutlaka alırsın. Yani bir yeri, güzel bir yeri mi kazanmak istiyorsun? Çalış. Gerçekten ama muş gibi yapmadan çalış. O sınavı kazanırsın. Mutlaka yani nasip, alternatifi yok. Neyin üzerine düşüyorsan o sana verir. Güzel makyaj yapmaya eğilimlendiğin zaman evet, güzel bir makyaj yapmaya da başlıyorsun. Aynı şekilde cildinin güzel olmasını istiyorsan da aynı önemi verip aynı ağırlığı göstermen gerekiyor. Ben de şimdi onun peşindeyim. Cildimin güzel olmasını istediğim için biraz oraya yönelik, oraya ağırlık vermeye çalışıyorum. Instagram'a böyle makyaj yaparken Reels videoları falan attığımda altına şey yazıyorlar, boya badana, abi bir kat daha at falan. <laughs> Komik oluyor ama ben gülüyorum yani. Yani yaratıcı, orijinal fikirler en azından. Şimdi birazcık pudrayla sabitlemek istiyorum kendime. Şöyle. Kollarım bu arada hala inanılmaz <laughs> kızarık ve kabarık. Ben bu pudradan memnunum bu arada. Hani çok kurutmuyor. Gereken matlaşmayı yapıyor. Gereken böyle pürüzsüzlüğü bana sağlıyor. Sadece alırken birazcık toz atıyor, onu da böyle böyle değil de şöyle şöyle alırsanız daha kolay olur sizin için. Beaulis ürünlerini incelediğim videom var bu arada kanalımda. Oraya gidip ürünlere tek tek bakabilirsiniz nasıl olduğunu. Bu arada bana sık gelen yorumlardan bir tanesi son zamanlarda YouTube için. Güzel ama işte videon güzel, eğlendim, işte sıkılmadım ama kameran işte biraz daha iyi olabilir. Keşke daha iyi bir şeyle çeksen falan. <laughs> İnceden inceden böyle yorumlar gelmeye başladı bana. Arkadaşlar ben şimdi onlara da cevap veriyorum ama buradan da vereyim. Şimdi benim şu anlık bir gelirim yok. YouTube'dan bir gelirim yok. Benim YouTube'a yatırım yapabilmem için bir gelirimin olması lazım ki şu an piyasadaki kameraları biliyorsunuz, yani gerçekten hani iyi fiyatlara kameralar hepsi.
Eğer ki aklınızda böyle uygun fiyatlı ama güzel de çeken, hani çektiğim zaman beğenebileceğiniz tarzda kameralar varsa fikirlerinize çok açığım. Bana hemen bir tane yorumlara link bırakabilirsiniz, isim bırakabilirsiniz. Çok memnun olurum. Ama ben henüz öyle bir kameraya denk gelmedim. İyi bir kamera istiyorsan iyi de bir para ödemen gerekiyor. Ben de şimdi buradan herkes gibi biraz bir şeyler elde edebildiğim noktada yapabilirim bunu. Ben gereken yatırımı YouTube'a yaptım başlarken. Ki bunu bir iş olarak yapmayı ilk etapta çok düşünmemiş olmama rağmen bunu yaptım. Ve karşılığında alıyorum işte tripoddur vesairedir, edit programı satın almaktır falan, bunlardan bahsediyorum. Ama bir kamera alacak kadar şu an o seviyeye geldiğimi düşünmüyorum açıkçası. Biraz daha desteğinize ihtiyacım var. Siz istiyor güzel bir çekim yapacak bana destek. <laughs> Aynen arkadaşlar, yani yapacak hiçbir şey yok. Ben çok açık ve net bir insanım. Hayatımda hep böyle olmayı tercih ettim. Hayatımdaki insanların da böyle olmasını tercih ediyorum. O yüzden bunu size açık açık söylüyorum yani. Biraz daha ilerlediğim noktada kamera işini düşünüyorum elbette. Yani sizce ben istemez miyim? Telefonumla çekiyorum. Yani sizce böyle olsun ister miyim? <laughs> Ben de daha iyisinin olsun isterim yani. Azıcık minicik kontür geçtim. Hemen kontürümün üzerinden allık geçeceğim. Bu arada şey çekmeyi düşünüyorum. Dönem makyajları. Instagram'da biliyorsunuz bayağı böyle trend oldu. Böyle çok güzel kızlar şey çekiyorlar. Dönem makyajları çekiyorlar. Ben de çeksem izler misiniz? Fikirlerinizi bana verin. İşte 1950'ler, 60'lar, sonra işte 80'ler, 90'lar, 2000'ler, 2006'lar, işte ne bileyim 2016'lar, günümüze kadar böyle dönem makyajları çekeyim istiyorum. Siz ne düşünürsünüz? İster misiniz? İlginizi çeker mi böyle bir konu? Bana aşağıda yorumlarda belirtin. Böyle dumanlı bir görüntü oluşturmak istiyordum ilk etapta. Şimdi yavaş yavaş kahverengilik verebilirim istediğim dozajda ve istediğim tonda. Evet, rimelimi de sürdüm. Şimdi gözlerimin altına biraz kahverengi kalemle şu uçlarına geçmek istiyorum. Ve makyajımı tamamladım. Şöyle yakınınıza gelip daha detaylı bir göstereyim. Göz makyajım bu şekilde. Şimdi rujumu sürmeden saçlarımı halledelim istiyorum. Saçlarım böyle yine kendi halinde, kendi çapında dalgalı, biraz zorlansa kıvırcık olacak şekilde falan böyle kurumaya çalışıyor. Hemen bunları saç şekillendiricimle kurutup şunu da alayım. Düzleştirmeyi planlıyorum ya. Düzleştiririz galiba, değil mi? Hemen saç şekillendiricimi alıp geliyorum. Haydi kurutma işine başlayabiliriz.
Ay tam size bahsettim. Hani yeni cilt ürünlerini denemek istiyorum sizin için. İşte Arkonem değil, daha farklı bir nemlendirici vesaire. Ürünlerim gelmiş. Tabii ki burada bu videoda şey yapmayacağım bunları. Ya bunlar benim ilk siparişlerim. Tabii daha sizinle denemek için bir sürü şey sipariş ettim. Bunlar ilk ettiklerimde. Bu mesela nemlendiricim. Bu yüz toniğim. Bu da beyazlatıcı maske, leke giderici, bu sivilce lekelerini geçirmek için. Bunları sizinle birlikte çok uzun süre kullanacağım, deneyeceğim ve bakalım sonuçlar nasıl, hep beraber göreceğiz. Merak etmeyin yani 2 hafta boyunca bunları denemek istiyorum sizinle. Belki hatta 3 haftayı bile çıkarabilirim. Düzenli olarak sürdüğüm her günü size tek tek göstereceğim. Sonuçlarını birlikte göreceğiz. İnceleme videosunu çekeceğim. Bunları şimdilik kaldırıyorum ama aşırı aşırı mutluyum. Yani şu an dans edebilirim. Zaten tipimden anlarsınız mutlu olduğumu. Neyse. Bu videoyu sabote etmiyorum. Çünkü zaten düzleştirmek istiyorum. Aslında şu anda düz. Hani nemini aldım ve düz bir şekilde ama kabarık. Ve uzun zamandır saçımı neredeyse kumral yaptığımdan beri hiç düzleştirmedim. Yani düşünün hiç. O yüzden bugün böyle bir düzleştirmek istiyorum sizinle birlikte. Haydi şimdi düzleştirme aşamasına geçelim. Saçımı şöyle bir ortadan ayıralım. Detaya girmeyeceğim ama şöyle ortadan ayırıp iki yana alıp benim hızlı hızlı düzleştirme stilim genelde bu oluyor. Eğer ki çok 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 özel bir yere gideceksem, işte düğündür, nişandır vesaire, o zaman böyle ayrıntılı ayrıntılı düzleştiriyorum ama genelde günlük böyle çıkacağım zaman iki yana alıp şu altlardan başlayarak komple bu şekilde düzleştiriyorum ve diplere ben çok getirmiyorum aslında kuruttuktan sonra. Çünkü buradaki hacmi iniyor düzleştiriciyle yaptıktan sonra. Bu da aklınızda bulunsun. Bu arada saçlarım bundan bir önceki video olması gerek. Cila attıktan sonra o videomu da izlemediyseniz izlersiniz. Çıkarırım yine kenarlardan. Kart kısmına baktığınızda bulabilirsiniz. Saçlarımı cila attıktan sonra yıkanmış hali, ilk yıkanmış hali yani öyle söyleyeyim. Cila attıktan sonra yıkandı. Sonra ikinci defa yıkanış oluyor galiba, aynen. Saçlarım bakın hemen böyle bir renge dönüştü. O koyuluktan <laughs> çok da bir eser yok aslında. Cila böyle hani ilk etapta gözünüz çok korkuyor, ay çok koyu oldu vesaire diye. Ama sonra zaten akıp gideceğini bildiğim için ben mesela hiç panik olmuyorum o konuda. Ki ben koyu da olsun istiyorum aslında bakarsanız. Hep o şekilde koyu bir kumral tonunda kalsın istiyorum ama benim altlarım, en ilk baştaki saçım platin sarı olduğu için çok da tutmuyor. Ne yaparsam yapayım o saç çıkıyor yani aşağıdan. Bakın mesela o videodaki saçımın rengi nasıldı, şimdi nasıl?
Mesela bir 15 gün sonra yine cila yapabilirim belki. İsterim yani koyu görmek. Zaten bir noktadan sonra biraz daha uzamasını bekliyorum saçlarımın. Koyu yapacağım. Hepsi tek ton. Böyle güzel, çok da koyu değil de tatlı, koyu bir kumral olacak. Hayallerim o yönde. Bu arada ben saçlarımı nasıl uzatıyorum videomda Duck Super Glue'yu bayağı böyle övmüştüm falan ya. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Benim şuradaki farelerim bayağı kısaydı. Ve şimdiki haline bakın. Ya bayağı böyle hani normal şuradaki olanlar var ya, insanların normal şuralarındaki saçları öyleydi. Ve ben böyle sürerken şu diplerime hani önden böyle yaya yaya bayağı sürdüğüm için şu arkalardan değil de şöyle şöyle sürüyorum. Buradaki bebek saçlarım da biraz uzasın diye. Bunlar zaten bayağı bayağı uzadılar da. Bakın şunlar. Onlar zaten bayağı uzadı da şuralarımı da şimdi düzleştirirken fark ettim. Baksanıza. Nasıl uzamışlar. Aynı şekilde burada da. Bakın şu faulümü tutuyorum direkt. <laughs> Nasıl uzamış. Şöyle sürdüğüm için muhtemelen bari sürmeye devam edeyim de. Epey bir uzasınlar. Saçlarıma yetişsinler. Şöyle arkadan da bir göstereyim mi size saçlarımı? Saça bile ya. Mesela ilk baştaki yaptığım konuşma. Nasıl ki önem verirsen, güzel olması için çabalarsan o şekilde oluyor. Verimi alıyorsun. Yani verip karşındakine enerjini, ağırlığını verip de karşılığını alamadığın tek şey söyleyeyim mi size? İnsanlar. Verip verip de karşılığını alamayacağınız nankörlük yapacak tek şey insanoğlu. Geri kalan her şeyin karşılığını bir şekilde alırsınız. Alıyorsunuz da. Şimdi bu engin bilgi ve özlü konuşmamdan sonra <laughs> saçlarımın önlerini hiçbir şey olmamış gibi yapmaya devam ediyorum. Şimdi burada size bir püf nokta daha. Gerçi bunu herkes bilir de. Bakın bebek saçlarıma. Bunlar da ne kadar uzadı. Şimdi şöyle alıyorum ben saçlarımı. Tamam mı? Bunu mesela az önceki One Step saç şekillendiricimle yapsam aşırı mükemmel olurdu. Biraz yaptım da düzleştirirken yine gitti o. Şimdi bunu aldık ya bu şekilde. Öne öne kıvırarak böyle düzleştiriyoruz kızlar. Şu şekilde. Sonra şuradan bir kat alıyoruz. Bunu aynı şekilde böyle düzleştiriyoruz.
Evet. Şimdi bu saçlarımızı hop bir diye yere atıyoruz. Ve şöyle yandan bakıldığında daha volümlü, burasının böyle daha havada saçımıza yapışmayan, bakın şöyle yandan da göstereyim, bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Adeta bir volüm katmış oluyoruz. Yani hani böyle dümdüz yapıştırmaktansa yüzümüze bu şekilde bir volüm kazandırmış oluyoruz. Ben bu çok sık yapıyorum. Ben bu tekniği bayağı seviyorum da kullanmayı. Bu şekilde durmasını. Bilmiyorum, bana çok güzel geliyor. Bir de nostaljik bir etki geliyor ki ben nostaljiye, vintage'a bayılırım yani biliyorsunuz. O yüzden de yapmayı bayağı seviyorum yani aslında. Şimdi üzerimizi giyinme zamanı geldi. Üzerimi giyindikten sonra rujumu da tamamlarız. Sonra kapanışı yapmaya geleceğim. Geldim. Bu şekilde bir gömlek giydim üzerime. Bendeki 36 bedeni 38'de alsam olurmuş. Sizin aklınızda bulunsun. Beden ölçüleri böyle benim gibi olanlarınız varsa 38 çok daha rahat olacaktır diyorum ve rujumu sürüyorum. Nude tonlarda bir şey çekiyor canım. Kahverengi nude gibi. Peki şey yapalım mı? Öncelikle şu dudaklarımı bir nemlendireyim. Sonra elimde seçtiğim rujlarımı göstereceğim size. İyice bu da Blistex'in bir dudak nemlendiricisi, artık bilmeyen yok yani. Aşırı güzel nemlendiriyor. Şimdi ben 3 tane ruj belirledim kendime. Böyle kahverengi nude tonlarda bir şey kullanmak istiyorum. Sanki bu makyajıma öyle bir ruj gider gibi geliyor. Şu Beaulis'in mat ruju var. Bundan sürüp sonra şunla ya da şunla ya da renklendirsek mi? Hadi gelin deneyelim. Denemekten ne kaybederiz ki? Bu da koyu mu bayağı? Bunların kokularına bayılıyorum ya. Üf, çok güzel kokuyorlar. Şöyle bir renk. Aynen, bununla böyle bir alt ton oluşturdum. Şimdi üzerine şununla geçelim. Beğenmezsem diğeriyle geçeceğim. Bakalım. Bunun aynısı, aynı renk. Allah'ım gerçekten bebek pudrası gibi. Ay o kadar güzel kokuyor ki bebek bebek kokuyor ya. Böyle oldu ama ben böyle biraz daha nude ve kahverengi olsun istiyordum. Bu böyle fazla fazla bir kahverengi oldu. O yüzden şununla da bir geçelim bakalım.
Evet, şöyle bir tık daha rengini kırdım. Yanaklarıma son kez biraz daha allık geçmek istiyorum. Sonra makyajım tamamıyla bitmiş olacak. Ve her şeyim bitti. Şöyle. Nasıl buldunuz? Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Şunu şöyle yapsaydın, keşke şunun yerine şunu sürseydin dediğiniz noktalar varsa aşağıda yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Gerçekten çok seviyorum o yorumlarınızı okurken. Aramızdaki samimiyeti arttırdığını düşünüyorum o yorumlarınızın. Çok tatlı oluyorsunuz gerçekten. Biraz geç kaldığım için geri kalan ne giydiklerimi size gösteremeyeceğim. Takılarımı da ne takacağımı gösteremeyeceğim. Çünkü gerçekten geç kaldım. Bir an önce kapatmam lazım. Kolye takmayacağım. Belki küpe kullanabilirim. Saat kullanırım diye düşünüyorum. Videom buraya kadardı. Benimle hazırlandığınız için, buraya kadar beni izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.